Çok koyma. Evet arkadaşlar, şu şekilde yığıyorum. Şimdi yukarıda çekmeceyi %90. Günaydın arkadaşlar. Bugün benim tatil günüm. Gördüğünüz gibi kahvemle biraz keyif yapacağım. Bu aralarda hava burada gerçekten soğuk. O yüzden üstümü mutlaka örtüyorum. Seviyorum böyle sıcacık durmayı. Bu tatil günümü sizinle paylaşmak istedim. Neler yapıyorum evde? Zaten evde geçti çünkü Christmas olduğu için her yer kapalı arkadaşlar. Marketlerde dahil. Böyle küçük mahalle marketleri var Hintlilerin. Bir tek onlar açık. Onda da zaten çok bir şey bulamıyorsunuz. Ben sabahtan biraz bulaşık vardı. Lavaboda falan akşamdan kalan onları biraz toparladım. Yıkananları yerleştirdim. Kahvaltıyı hazırlamadan önce. Ben bugün kahvaltıyı da geçiştireceğim arkadaşlar. Yani yulaf yapacağım. Ona geçiştirme diyorum. Çünkü Türk kahvaltısı bizim özellikle tatil günlerinde biliyorsunuz daha böyle detaylı oluyor. Bunu yapmak istemedim çünkü tatil adı üstünde benim de tatilim olması lazım. O yüzden böyle geçiştireceğim. Yulaf yiyeceğiz. Zaten bir gün önceki akşam da biraz fazla kaçırdık. O yüzden dengelemiş oluruz diye düşündüm. Süt de kalmamış. Artık biraz süt, biraz Hindistan cevizi sütü falan bu şekilde karıştırıp yulafı o şekilde hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi çekmecede değişiklikler var. Evet, bir şeyler yapıyoruz. Zaten birazdan videoda paylaşacağım o yaptığımız çalışmaları da. Kendin yap projelerini göreceksiniz. Burada yulafı hazırlayacağım. Muz kullanacağım. İşte her zamanki klasik yulaf. Yulafı alıp böyle keyifle oturup salonda hem video izleyip hem de yemeği seviyorum. Kızım ne zamandır anne evde Dubai çikolatası yapalım diyordu. Biz de bu tatil gününde bunu değerlendirmek istedik ve kendisi yapmak istedi. Ben de kameraya çektim. Gel ye. Bu kadar yeter mi sence? Ben bak bu kadar kestim.
Biraz daha yapacağım. Yeter mi?
Hayır, bu kadar yeter.
Tamam, güzel. Bravo.
Ben bayağı bunu böyle böyle böyle.
Oo.
Aha, böyle burası tam düz ya, böyle bastırıp daha iyi olabiliyor.
Evet. Bir de ya kullan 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 ama bunlar keskin bıçaklara dikkat et babacığım.
Tamam.
Tarife bakarak mı yapıyorsun?
Yok.
Kafana göre.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben zaten bir sürü kişinin bunu yaptığını gördüğüm için bence tarife gerek yok.
Hadi bakalım. Şimdi onlar rengi mi değişecek? Nasıl olacak?
Golden brown olması gerekiyor. Brown değil de böyle gold gibi.
O zaman biraz arttıralım mı?
Olur.
Bence biraz bekle. Rengi değişince karıştır. Crispy. Şimdi bundan sonra ne olacak?
O pistachio paste, tahin falan onları ekleyeceğiz. Bayağı crispy oldu yalnız. Bence çok güzel olacak.
Hadi bakalım. Tamam, yeter yeter. Sen artık.
Şunu da göstereyim şöyle.
<laughs> Arkadaşlar resmen kimyasal deney yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Kimya deneyi.
Evet.
Bizim Antep fıstığı şekersiz. O yüzden ne koyduk Deniz?
Pudra şekeri.
<laughs> Pudra şekeri koyduk tatlandırmak için. Bakalım nasıl olacak.
Aa, tahin koyalım.
Aa evet, dur.
Çok koyma. Bir kaşığın böyle yarısını koy şimdilik. Çünkü çok koyunca tadı bozulabiliyormuş.
Getir. Şöyle yeter mi?
Evet.
İyice karıştır.
Yapıyorum zaten.
Ben çok heyecanlıyım bunu yemek için.
Ben daha da heyecanlıyım.
<laughs> Keşke daha çok çikolatamız olsaydı.
Bence bu yetmeyecek, söyleyeyim mi?
Aslında ama öbür çikolata olmaz ya, değil mi?
Ne, bu mu?
Evet.
Hayır, bence olur bu. Bence olur.
Ama donmayabilir. Akışkan çikolata o.
Hayır, bence olur.
Bununla yapalım olduğu kadar, sonra daha çok alır, daha çok yaparız.
Bu tarafta.
Ha.
Oh la la.
Olur, kır böyle. Wow.
Bizimkiler arkadaşlar çok bekleyemedi. Aslında buzdolabında bir akşam beklese çok daha güzel oldu. Öbür parça, yani iki parça yapmıştık. Bu hemen böyle bir <laughs> yarım saat sonra falan da herhalde illa yemek istediler. Hafif yumuşak hala ama bir gece hatta bekleseniz mükemmel oluyor yani. Kesinlikle tavsiye ederim.
<laughs> O sizin. Ben yemeyeceğim. Bizimkisi orada. Ama siz yiyeceksiniz. Güzel mi?
Enfes.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Arkadaşlar dışarısı inanılmaz iç karartıcı. Ahmak ıslatan gibi bir şey yağıyor. Sis mi, yağmur mu tam anlamadım ama evlerden görebilecek misiniz şöyle? Şöyle görüyor musunuz? Güya bugün tatil günüm arkadaşlar. Gerçekten içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Şu anda saat 4 ama bir yemek bir şeyler yapmam lazım. Şöyle yemekler kalmıştı. Biraz bezelye var, biraz pilavlı et var. Biraz şöyle balık var. Ama tabii ki bunlar yetmez. Bir makarna yapacağım akşama. Yanına da böyle tavuk nugget falan yapayım diyorum. Yani annelere tatil yok arkadaşlar, işin özeti. Anneler non stop çalışıyor. Daha önce dediğim gibi arkadaşlar her yer kapalı ama biz çok sıkıldık. Hem bir dışarı çıkalım dedik, hava kötü de olsa, hem de akşam film izleyeceğiz. O yüzden böyle cips falan ne kadar zararlı şey varsa onları alalım dedik. Burada bizim mahallede küçük bir böyle Hint marketi var. Oradan işte ufak tefek, yani bakkal aslında. Oraya gideceğiz, işte oradan ihtiyaçları alacağız, geleceğiz. Bir koca poşet aldık. Hadi gidelim bakalım içeri. Ne kadar zararlı şey varsa hepsini aldık. <laughs>
Evet.
Olsun.
Çok kötü oluyoruz anne.
Evet. Tatildeyiz. Olacak o kadar değil mi? Merhaba arkadaşlar. Bir tatil gününden herkese selam olsun. Bugün şu iki çekmeceyi düzenlemem lazım. Tatili değerlendireyim dedim. Şimdi burada arkadaşlar benim çatal, kaşık falan bunlar var. Bunlar evden, yani evle beraber gelmişti. Benim planım işte eşime bu çatal bıçaklara uygun plastik buraya 3D printer'da çıktı aldırmak ve daha böyle organize hale getirmek burayı. Çünkü buralar boş kalıyor. Yani boşu boşuna bu aralıkları da değerlendirebilirim diye düşündüm. Bu şekilde yaparsam. Şunlar çıkabiliyor zaten. Bunları alacağım. Şu çekmeceye koyacağım. Gördüğünüz gibi şunlar vardı bende arkadaşlar. Şu şekilde. Şuraları plastik, yani kauçuk daha doğrusu. Bu bölmeler yapabiliyorsun. Ama problem şu arkadaşlar. Eğer siz alırsanız dikkat edin. Bambu bunlar. Çok güzel, çok şık ama şuradan görüyor musunuz boşlukları? Çekmeceyi çok itiyor ve boşluk kalıyor. Şöyle kapatayım, size farkı göstereyim. Bakın çekmece tam kapanmıyor. Birkaç milim açık kalıyor. Diğerleri gibi sıfırlamıyor. O yüzden ben bunlardan zaten çok memnun değildim. Zaten durmuyorlardı arkadaşlar. Bakın böyle.
Şimdi bunu boşaltacağım, bu çekmeceyi. Güzelce bir sileceğim. Ondan sonra bunu boşaltacağım. Burayı da bir temizleyeceğim. Buradakileri alacağım. Şunları buraya koyup burayı organize edeceğim. Çıktılar alınana kadar da bu kaşıklar burada bu şekilde serbest halde <laughs> dolaşacaklar. Çıktıları aldığında onları da yerleştiririz. Şimdi şuraya bir sofra bezi sereceğim. Onun üzerine kaşık çatalları koyacağım. Başlayacağım organizaya. Size de hızlı çekim yaparım arkadaşlar. Hızlı çekim yaparım demiştim arkadaşlar ama maalesef kamera çekmemiş. O yüzden kaldı. Evet arkadaşlar, şu şekilde birinci çekmeceye yapacağız. Çatal bıçakların ölçülerine göre ayarlayacağız. Gri renk çıkacak. Zaten benim dolaplarım da çok açık gri. Makineyi tepe tepe kullanıyorum şu anda. Eşim çıkartıyor. Ben talepte bulunuyorum. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Sağ olsun o da ilgileniyor. Arkadaşlar 3D Printer eşimin yeni oyuncağı oldu diyebilirim. Sürekli bana soruyor sana ne çıkarayım, ne yapayım. Güzel aslında, zaten kendisi mühendis olduğu için zaten bu konulara çok ilgili. O yüzden hem başka planlarımız da var ilerisi için. İyice bir öğrenelim bakalım şu makine nasıl kullanılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi set ettik makineyi. Şu şekilde ekranda gözüküyor zaten ne çıkıyor, ne çıkacak daha doğrusu. Makine şimdi başlayacak basmaya. Bu da tablası. Aslında o delikli şeylerden benim şu şeyi pekmezleri koyduğumuz dolaba da yapsak atıştırmalık sepeti gibi.
İşte burada.
Çok güzel olur vallahi. Evet, ondan basalım bence ölçüleri alıp. Neyse. Onu bir ara şey yaparız. Ölçülerini alıp önce şu çekmeceyi halledelim.
Başlıyoruz. 3 saat 22 dakika sonra biter.
Yalnız arkadaşlar masayı acayip sallıyor. <laughs>
Bunlar makinenin hazırlığı daha başlamadı. Başlaması bir 5 dakika alır. Yani 5 dakika sürmez de işte 3 dakika falan.
Evet arkadaşlar, ikinci çekmeceye koydum bu separatörleri. Şu şekilde oldu. Bazı aletler büyük geldi ama olsun, bu şekilde yine de işimi görüyor. Şunun üstüne koydum. Şimdi bu plastik için çıkınca burayı da düzenleyeceğim. Şimdilik burası böyle kaldı. Böyle idare edeceğiz şimdilik. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu anda saat 3'ü çeyrek geçiyor akşamüstü. Ama gördüğünüz gibi zaten çok maalesef <laughs> mutfak karanlık duruyor. Bugün tatil günüm olduğu için ne zamandır planladığım mutfak dolaplarını hem silmek istiyorum hem de ne var ne yok, işte kullanmadığım bir şey var mı, elden çıkarabileceğim bir şey var mı, onlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Bunu da yaparken size de dedim kameraya çekeyim. Şimdi öncelikle şu perdeyi kapatacağım ve ışığı yakacağım çünkü çok karanlık.
Şimdi daha iyi. <clears throat> Şimdi eşim şu şeyi getirdi. Denemeyi getirdi. Şu küçük çatal kaşıklar için bir tık daha kısa olanından yapacağız. Yani şu ölçü diye düşünürsek 1, 2, 3, 4 tane, yani şu olmayacak. Şimdi onu basacak. Buna büyük çatal kaşıklar sığacak. Bunu onun için kullanacağım. Üst çekmece için hazırlıklar devam ediyor yani. Arkadaşlar benim şu fırınların üst tarafında şöyle merdaneler falan koydum ama çok nadir kullandığım şeyler var. Onları hiç fark etmemiştim ben buzdolabının üstünde. Şurada yukarıda bir bölme varmış. O bölmeyi değerlendirip onları oraya koyayım dedim. Hem de burası daha böyle sıkış tepiş olmaz, daha rahat kullanabilirim diye düşündüm. Şimdi onları indireceğim. Şu alt bölümde de döküm tencereler ve kek kalıpları var. Onları da böylece üstte yer bulabilirsem şu üst kısımda oraya koyacağım. Hem de dolapların içini temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu dolabı şunu, şunu sildim. Birazcık daha düzenledim. Artı şu en alt çekmeceyi şuraya el atmam lazım. Şurası düzenli zaten. Bir de en sona el atmam lazım. Şurayı da sildim, değiştirdim. Şimdi size onları göstereyim. Şimdi yukarıda bir tık daha organize oldu. En üst tarafa kek kalıplarını koydum. Artı ekmek kalıpları. Kek kalıbı, ekmek kalıbı ve cam, borcamları koydum. Yani bütün pişirme şeyi, pişirme bölümü burası yani, öyle düşündüm. Şu fırının altına da şurada arkadaşlar 3 tane döküm tencere var. Şu daha böyle kavurma tarzı şeyler yapmak için. Bunu çok kullanıyorum çorbalarda. Şu arkadaki ekmek pişirmek için. Buraya da çelik tencerelerimi koydum. Küçük, büyük, işte ne kadar çelik tencerem varsa buraya koydum. Çünkü dökümler çok ağır olduğu için onları alta koyayım dedim. Aslında alması zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Yani şu taşımayabilir <laughs> diye düşündüm, korktum. Şu bölümde yine aynı şekilde şu kısımda çelik tavalarım var. Artı işte cezve kullanıyorum çok bunu. Bu da ölçü kabı gibi bir şey. Bu altta da iki tane döküm işte tavalar var. Büyük ama bunlar bayağı, şu büyük yani. Aslında bunu şuradaki dolaba koymak istedim ama sığmadı. O yüzden bunu arkaya doğru böyle koydum. Bunda genelde böyle pankek falan yapıyorum yani kızlara. Şu yeni aldığım işte size bahsettiğim tava. Şunun içini yağladım arkadaşlar.
Bu kaplamasız döküm tava. Bunda sabah yumurta yaptım. Fena. Arkadaşlar tavaları organize edebileceğiniz, böyle üst üste koyabileceğiniz organizatör gördüm Amazon'da. Bakalım eğer ölçüleri bu dolaba uyarsa öyle bir şey almayı planlıyorum. Hem alta hem üstte. Ya da bunu öne koyayım ben. Şunu şöyle koyayım. Şu önde dursun. Alması kolay olur. Böyle. Bu tavalar daha önce buradaydı arkadaşlar. Küçük tava tencereler buradaydı. Ben bunu değiştirdim. Burada işte sofra bezlerini, havlularımı, işte peynir süzgeçlerim falan var. Bezler, bir de küçük böyle süzgeç falan buraya koydum. Çekmecelere çok ağır şeyler koymuyorum arkadaşlar. Çekmecelere ağır şeyler koyarsanız hemen şey oluyor. Özelliğini kaybedebiliyor, kapatma özelliğini. Şu kısım benim hep elimin altında olan şurası, yani şu üçlü. O yüzden buraya yani sürekli kullandığım şeyleri koydum. Burada işte tost makinamla ekmek kızartma makinem artı çırpıcılarım, küçük ev aletlerim, yani onları buraya koydum. Çünkü sürekli kullanıyorum bunları. Elimin altında. Bu kısımda aşağıda şeker, yağ, işte konserveler var. Üst tarafa da, üst taraf arkadaşlar biraz dizaynını kötü yapmışlar. Çok uzun bir dolap bu. Şöyle göstereyim. Şöyle bütün şekilde ama altta desteği yok. O yüzden buraya ağır bir şey koyamıyorum. Bel veriyor çünkü buradan. Hatta değiştirdim o yüzden bir keresinde. Şu kısma böyle sürekli işte sebze meyve yıkadığım tavaları, yani tava demeyeyim de işte kaseleri koydum plastik. Onlar hafif olduğu için. Burasını böyle değerlendirdim. Şurada eldivenlerim var. İş yaparken kullandığım. Artı işte soğan sarımsak. Çoğunluğu soğan sarımsağın garajda. Buraya sadece kullanacağım kadarını getiriyorum. Burada bulaşık deterjanlarım var. Bu da sürekli elimin altında bu şeyin süpürgenin başlığı. Şuraya el atmam lazım ama çok yoruldum arkadaşlar. Akşam yemeğinden sonra yapacağım. Şimdi yemeği pişireceğim. Balık yapacağım akşama. Saat de zaten 4'ü çeyrek geçiyor. Anca yaparım. Ondan sonra akşam halim olursa yaparım. Olmazsa yarın da tatil zaten. Yarın devam edeceğim. Evet arkadaşlar, çekmeceyi %90 bitirdik. Sadece iki parçası kaldı. Şu şekilde oldu. Şöyle biraz geriden göstereyim. Ben çok beğendim çünkü artık kaşıklar oynamıyor. Çünkü ölçülerine göre bütün parçalar ölçülerine göre oldu. O yüzden çok memnunum. Şu arkaya da büyük iki tane parça gelecek. Şunlar gibi. Yani şu parçalar gibi. Bir de bunların güzel tarafı şu arkadaşlar. İleride puzzle gibi bunlar. İstersem daha da küçültebilirim. Mesela bu parçasını kaldırıp şu şekilde koyup daha küçük hale getirebilirim. O yüzden çok çok hoşuma gitti.
Şunları da yerine koyalım. Alt çekmece de gayet düzenli. Şu anda içime gerçekten sindi yani. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İngiltere'den hepinize selamlar. Bay bay.